Kafa Topu 2'nin yeni bölümünden hepinize merhaba arkadaşlar. Evet gençler, oyuna yakın bir zaman içerisinde yepyeni karakterler gelecek. 3 tane destansı karakter ve 4 tane de efsanevi karakter gelecek arkadaşlar. Öncesinde bir çarkımız var. Hemen çarkımızı çevirdikten sonra gelecek karakterlere sizlerle birlikte bakalım. Evet, reklamımızı izledik. Çarkımızı hızlıca çeviriyoruz. Bakalım bugün çarktan ne ödül alacağız. Şu anda evet, efsanevi paketi maalesef ki geçtik. Atlas'tan olur. Karakter paketi efsanevi de olur. O da güzel. Şu anda karakterler gelmiş durumda değil arkadaşlar. Fakat duyurusu yapıldı. Kafa Topu 2'nin resmi Instagram hesabında duyurusu yapıldı. Şu an hatta şu şekilde göstereyim. Bu arada bizim bir karakterimiz mi tamamlanmış? Hemen bakalım. Evet. Efsane Jack'i tamamlamışız. Yani dediğim gibi şu anda gelmedi karakterler. Kafa Topu 2'nin resmi Instagram sayfasında duyurusu yapıldı. Hemen Instagram'a geçelim hatta sizlerle birlikte. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi yeni karakterler bu şekilde. Üsttekiler destansı karakterler, alttakiler efsanevi karakterler. Hatta yeni karakterlerin geleceği için böyle ödüllü bir yarışma yapmak istemişler. Karakterleri yukarıda vermişler arkadaşlar. Aşağıda da karakterlerin isimleri var. Rastgele bir şekilde sıralanmış. Doğru bir şekilde sıralayan bir kişiye ücretsiz olarak karakterlerden bir tanesi verilecekmiş. Ben de o yüzden şöyle bir sıralama yaptım. Destansılardan yukarıda gördüğünüz destansılar. Yani ilk baştaki kurt olabileceği için zaten mantıken çoğu kişi de aynı şekilde öyle yapmış. İlk baştakini Alfa Kurt yaptım. Sizler de zaten görüyorsunuz, isimler altta yazıyor. Hayalet Kral, Alfa Kurt, Taş Büyücü, Acımasız İblis, Geçit Muhafızı, Yıldız Askeri, Kaos Şövalyesi şeklinde. Yani bunların isimlerini doğru sıralamamızı istiyorlar. Eğer bilen bir kişiye bu karakterlerden bir tanesi hediye edilecekmiş. Ben en baştakini Alfa Kurt yaptım. İsminden de anlaşılacağı üzere. İkincisini ne yapmışız? Hemen bir bakalım. İkincisini Hayalet Kral, üçüncüsünü Acımasız İblis yaptım. Yani destansılardan. Şu zaten tam bir iblise benzediği için Acımasız İblis yaptım. Bunun da kafasında taç olduğu için kral yaptım. Yani Hayalet Kral yaptım. O şekilde şimdi efsanevilere geçelim. Efsanevileri nasıl dizdiğime bakalım. Birincisi Geçit Muhafızı yaptım. Yani muhafız <laughs> olabilecek bir şeye benzettim. İkincisi Kaos Şövalyesi. Üçüncüsü Taş Büyücü. Yani taştan bir şeye benzediği için Taş Büyücü yaptım. Sonuncusunu da bir tık rastgele yaptım. En son zaten o kalıyordu. Yıldız Asker. Şöyle gördüğünüz üzere.
Yani karakterler gayet güzel, görünümleri cidden güzel. Özellikle bu hayalet iblis miydi? Bu iblis olan karakteri cidden beğendim. Hatta onun 6. seviye 7. seviye halinin de resmi var. Hemen ona da bir bakalım. Videoyu durdurayım şimdilik. Evet arkadaşlar, dediğim karakter tam olarak böyle 6. seviyede farklı bir görünüm, 7. seviyede farklı bir görünüm. Yani klasik destansı şekli. Yani ama görünüş bakımından cidden beğendim. Gücü ne olacak hiç bilmiyorum. Büyük ihtimalle en güçlü karakter bunu yaparlar diye düşünüyorum arkadaşlar. Umarım görevleri çok fazla zor olmaz. Hepimiz alabiliriz. Büyük ihtimalle bu karakteri 100. seviyede veya işte 70. seviyede falan alınabilecek şekilde yaparlar diye düşünüyorum arkadaşlar. Hemen oyunumuza tekrardan dönelim. Evet, oyunumuza tekrardan döndük. Yani bu karakterler cidden hesaplara çağ atlatacak. Tabii çıkartılabilirse. Umarım çok fazla böyle paraya dayalı görevler gelmez. Yani şu anda biliyorsunuz en güçlü karakter Antik Golem ve Antik Golem'i açmak imkansıza yakın arkadaşlar. Yani görevleri cidden zor. Yani Antik Golem'i zaten açmış birisi demek çoğu destansını açmış demek oluyor. Çünkü yani Antik Golem'in görevlerini gördüğünüz gibi Siber Komutan'ı aç diyor, Akıncı Viking'i aç diyor, Kızıl Şaman'ı aç diyor. Onun dışında Uzay Lord'unu aç diyor, Ronin'i aç diyor, Vampir Kont'u aç diyor, Yeraltı Kralı'nı aç diyor falan. Yani eğer para yatırmadan normal bir şekilde açanlar varsa, gerçi para yatırmadan imkansıza yakın da, görevleri yaparak açan varsa çoğu destansını açmış demek oluyor yani Antik Golem'i açanlar. Yani bu yeni gelecek destansıların görevleri umarım çok aşırı zor olmaz arkadaşlar. O şekilde. Şimdi sizlerle birlikte bir maç atalım. Benim bu hafta sınav <laughs> haftam olduğu için ligden düşme seviyesine gelmişim neredeyse. Oyuna çok giremediğim için eksi 2 puandayım. Artık bot mod ne gelirse atalım. Sezonun bitmesine de son 3 saat mi kalmış? Hemen bir saniyelik çık gir yapalım bakalım ona. En son yani az bir vakit kalmıştı. Kalan zaman 4 saat diyor. Biliyorsunuz hesabım zaten sıfırlandığı için Yıldız Ligi'ne kadar düştüm. Hatta en dipteki lige kadar düşmüştüm de Yıldız'a kadar şu anlık çıkarttım. Yani amaç tekrardan Şampiyonlar Ligi'ne çıkabilmek. Evet, karşımızda bir aero kuşu var. Sanırsam ki bot türbündeki taraftar miktarından anlaşıldığı üzere ilk golümüzü attık. Evet. Şöyle buzlamasını da dojlayalım. Şöyle bir gol daha atmak istiyorum fakat top geçiremedik. 2-0 yaptık maçımızı.
Son 66 saniye. Şöyle bir gol daha atalım. Yani şimdi bu destansıların güçleri ne olacak hiç bilmiyorum. Yani bu destansılar gelince diğer karakterlerin güçlerini düşürmezler umarım. Eğer öyle olursa bayağı bir kaos çıkar. Yani o şekilde. Yani ama diğer türlü de atıyorum bu Hayalet İblis denilen karakteri şimdi gücü yükseltilmiş bir şekilde alacak olursak büyük bir fark olması gerekecek. Yani atıyorum mesela bizim Flashpunk'ımızın boyutu 130 sa o karakterin bir 150 falan yapmaları gerekecek. 150 boyut demek de arkadaşlar yani şu kaleyi neredeyse kapatacak şekilde olur. Yani nasıl bir şey uygularlar bilemiyorum. Mesela hani ona çözüm olarak kalenin boyutunu büyütebilirler arkadaşlar. Ama yani karakterlerin güçleri azalırsa dediğim gibi kaos çıkar. Daha öncesinde ona benzer bir olay olmuştu çünkü. Bayağı bir kişi isyan etmişti. Yani tabii artık onlara kalmış nasıl bir şey yapacakları. O şekilde. Evet, maalesef ki bot maçı izliyoruz. Fakat hani dediğim gibi sezonun bitmesine 3 saat falan kaldı. Zaten son 5 saniye var bot maçının da bitmesine. Bu maçtan sonra büyük ihtimalle düz oyuncu atar diye düşünüyorum karşımıza. Evet, maçımız bitti. Videomuzda 8 dakika olmuş. Sonunda zaten yükselme bölgesindeydik de hani garanti olsun şimdi. Millet son anda puan muan kasmaya kalkar. Yıldız Ligi'nden de düşersek hiç hoş olmaz. O şekilde bu arada top sepetimiz de dolmuş. Hızlıca top sepetimizi açalım. Sezon pastan gelmiş olan ödüllerimiz var. Daha hesaba 51 level bile yapamadım bu arada ama yakın bir zamanda umarım şu dersler de bana bir fırsat verirse yapacağım. Sezon pastan sınırsız bilet gelmiş. Nadir karakter paketi nadiri henüz alamıyoruz. Onu da alabiliriz yakın bir zaman içerisinde. Video 9 dakika olmuş. Yıldızlar Ligi'nin yani pardon ligin yenilenmesine de 4 saat var. Yine bir maç atalım. Umarım bot gelmez. Bot gelirse oynamayacağım arkadaşlar. Evet, bot gelmedi, gayet güzel. Sanırım bot gelmedi. Şimdi taraftar miktarından anlayacağız. Aynen öyle. Taraftar miktarından anladığımız üzere ve özel güç miktarından anladığımız üzere bot gelmedi arkadaşlar. Fakat yerden güzel bir gol attı. Şöyle bir gol atalım biz de. O rakip bayağı seri. Bakalım neler yapacağız bu maçta.
Evet, 2-0 oldu. Bu maçı sanırsam ki kaybedeceğim arkadaşlar. Rakibin hani oynayışı beter. <laughs> Hani beter dedim, iyi anlamında beter. 3-1 yaptık. Yine elimizden geleni yapacağız tabii ki. 4-1 oldu. Sanırım rakip kolla veya bilgisayardan oynuyor. Çünkü çok aşırı seri. Yani ben de şu bilgisayardaki emülatör sıkıntısını çözebilirsem, yani donma sıkıntısını çözebilirsem ben de bilgisayara geçmek istiyorum. Çünkü yani bilgisayarda oynayan adamın seriliğini görüyorsunuz arkadaşlar. Aşırı derecede seri. Maç 7-3, 8-3 oldu maalesef ki. Yerden bir gol. Maalesef yerden atamadık. Çevirebilir miyiz? Hiç bilmiyorum. Şöyle bir gol denemesi. Evet, 9-3 oldu maalesef ki. Yerden çok güzel 9-4 yaptık. Çevirebilir miyiz? Hiç bilmiyorum. Son 30 saniye var. Yani ne yerden yiyor ne havadan yiyor. Nereden atacağımızı ben de şaşırdım. Bir gol daha yersem artık maçı salacağım arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Daha zaten 20 saniye var. Buradan dönmesi imkansıza yakın oldu. Rakibimize bol şans diyelim. O da bol şans dedi. Gayet güzel bir maç oldu. Fakat yenildik. Evet, videomuzu da burada bitirelim arkadaşlar. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videomu beğendiyseniz devamını kaçırmamak için kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Kendinize çok dikkat edin. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.